Dikkat edin ha buralarda. Bir zevk al diye bir şey vardı ama yorum ben şu an tam hatırlayamadım ya. Konu zevk almadan açıldı da.
Ay ay.
Allah'tan şu sağlam.
Çok derin burada, dikkat edin ha.
Bu amasörü gazlı mı?
Ha?
Amasörü neyle?
Ya anlamadım.
Amasörler orijinal mi? Neyi? Onun gazlı mı?
Ya olur mu abi? Şey, ekstra rezervuarlı.
Ne oluyor yani? İçinde hidrojen var ekstra.
Yok ya, hidrojen değil de işte gazın ekstrası daha fazla inip kalkabiliyor.
He.
Oha.
Arkadan gelen Allah yardım etsin.
Ee, o son geçtiğimiz yerdeki su biraz derin. Dikkat edelim.
Şuna bakacağım azıcık kafayı kitaba çıkamam.
Aynadan bak gel.
Az az oğlum. Ona söyle gidelim burası dedi.
Asiki tuttum.
Tuhaf gelişi yapar. Kaldı mı?
Oğlum kuşa bak kuşa.
Geçti vallahi.
Evet.
Ha, şeyimize geldik.
O ses kimden geldi?